Evet, burası arkadaşlar Yahyalı'ya bağlı Ağcaşar köyünün altında bulunan Ağcaşar Barajı. Burası çift gövdeli bir baraj olup elma bahçelerinin olduğu bir yerdir. Su şu dağlardan geliyor. Dağlardan gelmekte. Çok güzel bir suyu var. Turkuaz renginde. Buradan bütün Develi'nin, Yahyalı'nın köylerinin bahçeleri sulanıyor. Çok güzel bir yer. Erciyes'in göründüğü gibi burada Erciyes görünüyor. Tepede. Evet, çok güzel bir yer. Çek oğlum. Etrafı da çek. Develi Yahyalı arasında bir yer burası. Develi Yahyalı Karayolu'nun 22 kilometresinde yer almakta. Zamanında şu köy baraj kurulunca suların altında kaldığı için oraya taşımışlar. Ağcaşar köyü orası.
Yalnız barajın içinde ağaç var, dışında yok.
Çek şöyle etrafı.